Evet arkadaşlar. Bugün Gazi ile ben oynuyorum arkadaşlar. Gazi'ye buradan direktman güç ligine getireceğiz. Güç ligine gelmesi lazım Gazi'nin. Hadi o zaman direktman başlayalım. Lütfen like atın, abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Biraz da şey yoksa özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben direkt aldım. Gazi'ye görev olduğu için sayı aldım. Çok güzel.
Arkadaşlar bence bu tur bastı.
Şimdi biz ikinci falan olacağız. Nazar değdi.
He he. Emin olma Raşit, birinci oluruz. Hemen geçiyor. Beni gel lan buraya. İnternet yavaş değilken nasıl ağır çekime geçti, öldü.
Arkadaşlar Gazi dediği gelecek herhalde. Rosa sende.
Gel lan buraya.
Rosa'yı öldürdük ya. Öldürdük.
Adam yeri gösteriyor ki Raşit.
Nerede?
Ayı gösteriyor.
Ay biz onda niye ayı kaçıyorsun?
İyiydi. Doldur gibi.
Biz aldım.
Dondurdum, adamı öldürdüm.
Sandırıyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar Gazi'yi 4500 yapabilir miyiz sizce?
Raşit tekrar öyle yapak.
Bilmedim ya. Ne? Evet arkadaşlar. Tekrar oyuna baya biraz tekrar oyun yapalım. Sonra çıkış yaparız arkadaşlar. Evet. Leon'la Piper biraz sıkıntı. Uzaktan vurursa. Evet arkadaşlar.
Al şu yükü. Neyse ben alayım.
Siz de yine söyleyeceğim. Lütfen siz de oynuyorsanız kodunuzu yazın. Sizinle hep beraber oynayabiliriz. Arkadaşlar. Hayır, bugün de bakın. Evet arkadaşlar. Gazi hiç aynı atla bence. Tamamdır. O Poco bizde. Ayı bile öldürdü yani. O kadar güçlü. Hayır.
Dondurdum çünkü onu, öldü.
Nerede?
Ay gösteriyor yine. Evet.
Evet, geçelim. Hadi.
Ben öldürdüm.
Hocam böyle bir şey olabilir mi?
6 kişi öldürdüm.
Tekrar.
3 görev tamamladım.
Çıkış yap bence. Çünkü bayağı görevin olmuş senin. Çık çık.
Çok saati. 1432 jeton geldi. 2 kademe atladım.
Ben de bir kademe, iki kademe. Arkadaşlar sizce güzel bir şey gelecek mi? Bot bir şey geldi arkadaşlar. Kötü geldi. Evet.
Şimdi 1000 şey bari.
Bu hale getirdim. Evet. Arkadaşlar ben görevim.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıktı.
Arkadaşlar Gazi telefondan yanlışlıkla hep dokunuyor, dokunuyor. Hep çıkıyor.
Şimdi görevlere bir bakayım Raşit, bekle.
Ben de baktım Gale vardı. Gale.
En çok şu görevleri kaldır.
Evet arkadaşlar ben de bakayım bari o görevler var mı? Evet ben yapmış direktman hazır verelim.
8 bitti sevmem ama inadına görevim var onunla.
Arkadaşlar ben 8'de de o kadar çok sevmem ama bir vurduğunda çok canı gidiyor diye adamların. Ondan
Ama en kötüsü en yavaş karakter Raşit.
al işte yavaş olduğundan da sevmem. Birazcık hızlı olsa severim ben. Arkadaşlar çok değişik ses geldi.
Ya, 8 bitin ağlama sesi.
Kol. O ipler benimdir.
Ölme.
Öldük gibi.
Yavaş olduğum için öldüm. Kaç. Bir canın var.
Hayır orada bu var.
Ben arada bakıyorsun oğlum.
Ya arkadaşlar ucunda dokundum, çok güzel kaçıyordum ya. Çok güzel kaçıyordum ama.
8 bit koşu karar. Poco alayım. Poco öyle de var.
Poco'yla hele çok kötü oynarsın.
Yok, kim demiş?
Ben bakayım görevlere. Ben de bari Brock'u arayayım. Brock. Kostümün var mıydı senin?
Poco öyle mi?
Brock'la.
Var.
Bunda.
He, yok. Kendi hesabımdan var.
Önce arkadaşlar yendik ya.
Evet.
Gerçekten yükleri kırsan ben kendimi iyileştirmeden
Arkadaşlar. Brock güzel. Bir dakika. Burada dedim ya. Allah. Altta şey var. Kolet var.
öldürebilirim. Göster.
Burada. Şu çalıklara bakacağım. Aa. Hayır. Öldüm ya. Çok güzel oldu. Kaç can bas, can var. Öldürdüm. Beni beklesene. Ola.
Bir takımı kendi başıma öldürdüm.
Evet arkadaşlar. Siz alabilirsiniz. Çok güzel oldu. Biraz ses geliyorsa özür dileriz. Miko var şurada. Arkadaşlar Miko öldük.
Öl lan.
Arkadaşlar Miko ölecek herhalde. Miko'yu öldürdü derken. Evet. Gel geldi.
Net direkt ikinciyiz.
Hadi be. Arkadaşlar vurmam olsa direkt ben ultiyi atacaktım ben.
Ya.
Ananı. Arkadaşlar teşekkür ya. Çok güzeldi ya. Oo, sana da destansı geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi resmen hazırı verdik. Başlıyoruz.
Bir gün 4500'lük şey olmasın da öylesine oynayalım. Oraya yetişmez çünkü.
Evet arkadaşlar.
Ona
Birazcık 4200, 4000, 4300 falan alalım. O zaman o videoyu çekeceğiz. Evet. Arkadaşlar sizce daha güzel mi oynuyor veyahut da ben mi güzel oynuyorum? Sizce güzel oynuyor mu? Yorumlara yazın.
şunu öldüreyim ben.
Öldürebilir misin? Dur. Arkadaş geliyor. Arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar kaç. Şu 600 milyar seni. Şuradan kaç. Seni bekle. Kaç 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 gelecek. Hadi yürü kaç. Ultim var mı? Kaçman lazım. Yoksa öldürür seni.
Hayır. Çok azdı can arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Görüşürüz.